Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Malum hepimizin hayat şartları, hayat sınavları bambaşka. Her zaman söylüyorum, ben kolektifin hayrına, bütünün hayrına olsun inşallah diyorum ve şöyle pozitif bir enerjiyle kapatıyorum arkadaşlar. Neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra da şimdi sizlere de gösteriyor olacağım güzellikler bizimle olsun diyorum. Evet, şöyle yüreğimizdeki sıkıntı akıyor. Biraz daha bakalım akacak belli ki. Bir süredir uğraştığınız anlamına gelir bu. Uğraşmışsınız. Bakalım nasıl sonuçlar bekliyorsunuz? Neler bekliyor sizi? Şöyle gösteriyor olacağım. Evet, iç dünyanıza bakıyorum. Öncelikle her zaman söylüyorum. Bakar mısınız? Resmen iç dünyanızda şey var. Gittiğiniz yolla ilgili bir insanın yüzü resmen e, kare yüzlü bir insan bekliyor burada. Bayağı yüzünde kare ifade çıkmış yüzü, yüz şekli. Erkek kadın cinsiyet vermemiş ama ortadaki sizsiniz ve bir sağa doğru ilerliyorsunuz. Bakıyorum ki bir sola doğru kendinizi. Bir yol var. Bu yolla alakalı eğer gelecek veya da geçmiş dediğiniz bir durum olduğunu göstermiş. Şimdi e, mantık olarak arada mı kalıyorsunuz? Yoksa konunuz geçmişten gününüze mi sarkmış? Hani burada cevapları siz kendi adınıza vereceksiniz. Çünkü bir siz var, resmen boğa gibi düşünün. Ama burada çift kafalı bir boğa var. İkisi de aynı inatla gelecekle geçmişe doğru kafalarını resmen e, şey yapıyor. Şimdi gelecek kısmına baktığım zaman arkadaşlar, yani daha doğrusu bu boğanın gelecekteki kafasına baktığım zaman şey görüyorum. Ee, bir yolu var, yolu kapatmış ama. Yani aslında demek ki tedirgin olduğunuz bir şey var, emin olamadığınız bir şey var. Geçmişteki ya konfor alanınız bozulacak e, ya da ne olur acaba diye kendinizce belirsizlikleriniz var. Fakat bu yolun sonu bir imzaya gidiyor. Bu imza her zaman söylerim. Kimisi için boşanmayı ifade eder, kimisi için alım satımdır, kimisi için haksızlıktır gibi. Şimdi burada bir yol var. Bak yine aynı şekilde şuradaki yüzü şurada da görüyorum. Gözlerini kısmış ve yine yolun başında iki kişi kararlı bir şekilde bekliyorsunuz ki acaba nasıl yapacağız der gibisiniz. Bir haber gelmiş, küçük bir adak belirlenmiş bu konuyla alakalı. Yine bakın her yerde ya arada kalışınız var ya da iki kişi anlaşamadığınız, zıtlaştığınız anlamına gelir.
Şimdi buradakinin altından tutmuş çeken bir insan görüyorum. Fakat bu iki kolda gitmiş bunu sırtından tutuyor. Çektiğiniz konu tam da bu hafta netleşmeye yüz tutmuş. Belirsizlikleriniz arşa çıkmış. Yani aslında zaten on gündür yeter dediğiniz bir noktada olduğunuzu göstermiş. Şu top parasal bir top olabilir. Belirsizliği sağlayan konunuzdan dolayı öyle olabilir ama her türlü imza devam ediyor bu arada. Ne zaman biter imzanız? Ay sonu biter. Ee, üç kişi aslında burada, birisi çekiyor, iki kişi de durduruyor. Belli ki siz burada zıtlık yaşadığınız iki insan var, iki kapı var ama bu olaya dahil olmuş üçüncü bir kişiniz de var. Bu üçüncü kişi aile bireyleri olabilir, patrondur. Herkes kendi hayatına göre değerlendirsin dediğim gibi. Ay sonunda netleşecek burası. Bu ay sonunda atılacak imza sonrasında bakar mısınız? E, resmen hala geçmişe doğru yönünü e, döndürmüş bir insan var. Geleceğe doğru elinde tutmuş, asla bir şey, sanki bir tepsi tutuyorsa tutuyor da aman dökülmesin diyor. Yani elde edeceğiniz şey sizin için çok mühim bir şey elbette ki. Ama bir insan ayaklarınızdan tutmuş, asla izin vermemeye çalışıyor. Yani mücadeleniz şöyle devam edecek. Ben bunu yaparım. Evet, ben seni desteklerim, hemfikiriz. Ama bize zıtlık kazan yani. Bizim gibi düşünmeden düşünmeyen bir insan da arkada kalıyor. Arkada kalıyor çünkü işte kendince şey yapıyor bu insan. Ne diyelim ona? E, izin vermiyor. Buradan geçiş yok diyor. Bana uymuyor diyor. Bu parada benim de hakkım var diyor. Bir şekilde hakkını almış olmasına rağmen de haksızlık yapıyor belki de. Dediğim gibi burada herkesin kendi hayatındaki aslında kendi e, hayatı diyelim. Kendi e, planları diyelim aslında burada. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu işi ne zaman hallederim? Bakın, Kasım'ın sonunda netleşmiş bir tarih var. Yani aslında bana kalsa tarih olarak eğer iş resmiyetse, bir imzaysa e, kesinlikle Kasım sonu bir tarih atılmış olur ve bu tarihte zaten e, şey yapar. E, bir hele ki mahkeme falansa net mahkeme biter. Kazanım sizin elinizde. Fakat ne olursa olsun arkanızdaki kuyruk size bir şekilde zorluk çıkartmaya devam etmek isteyecek. Yani aslında elinden geldiğince çamur atmaya devam etmeye çabalayacak bir insan var. <coughs> Şimdi bu insanı şey yapmaya çalışıyorsunuz. E, arkanızda bırakmaya çalışıyorsunuz. Ama bu birazcık böyle zeytinyağı gibi sı- üste çıkmayı seven, çamur at izi kalsıncı bir insan. Ee, ikiniz birlikte ortak fikir alırsanız ancak ekarte edebilirsiniz demiş. Bu da diyor ki bana yani e, benim hayatımda aslında e, özellikle hı, mesela iki kişi, evet iki kişi görüyorum ama hı, Köklenmek istediğiniz bir konu. Yani aslında belki de bu ezelden getirdiğiniz bir şey. yirmi bir sayısı görüyorum. Bu yirmi bir ayın yirmi biri. Bu yirmi bir ile alakalı şöyle bir gerçek var. Aralık yirmi bir itibariyle bakın şimdi beklediğiniz bir, beklediğiniz bir haber gelmiyor. Aslında zaten bir haber gelecekmiş gibi çıkmış. E şimdi burada belirsiz konuştuğunuz bir nokta var ama bu noktada elle bakar mısınız? Şimdi burası köklü birisi, bu ayak birine bağlı. Buradan bir kuyruk çıkmış, buradan bir müdahale var. Aslında kafası buradakiyle beraber. Asıl kafası bu oluşturduğu, oluşturduğu şeyde ve bir ayağı da buraya bağlı. Yani biraz ahtapot gibi kollarınızın gerçekten, yani ayın yirmi biri, Aralık yirmi biri ahtapot olduğunuz, ahtapot olmak zorunda kaldığınız bir durum yaşayacaksınız ama günün sonu ne olacak Buket Hanım? Şurada küçülmüş bir insan var, size gelip bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Oldukça sakinleşmiş bir ortam var. İlki daha ağır ve ikincisi daha hafif olacakmış gibi görünen bir imza sürecinizin olduğunu söyleyebilirim. Bu imza süreci de şöyle gerçekleşecek her şekilde. Hmm. Bir de iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik çıkmış. Yani her ne kadar kötü bir insan, her şekilde çamur izi kalsıncı bir insan olsa da aslında bir noktada da bir şeyine sadece ya hak veriyorsunuz ya da onu anlıyorsunuz. Tek bir şeyine ama. Hmm, karnı şişmiş bir insan var bu iyilikle kötülük arasındaki görselde. Yani diyor ki senin hayatında ben ee, sana hak verdiğim zamanlarım var ama kötü anların ya da kötü taraflarınla alakalı da benim sana söylemek istediğim bazı şeyler var. Kusmak istiyorsunuz adeta, öyle söyleyeyim. Kusuyorsunuz, bir şey kusacaksınız ve büyük rahatlama var. Aralık sonunda aslında her şey süt liman olacak, biliyor musunuz? Ahtapot olduğunuz konu, evet, bir şeyi kaptırmamak, vermemek, ona haksızlık, e, haksızca almak istediği şeyi vermemek. Çok haklısınız bakın. Çok çok haklısınız. Ama günün sonunda bir noktada ona da hak verdiğiniz bir yanınızın olması, ona bir şeyler söyleyip bir yerde e, bu insanla orta noktayı bulup haricinde e, resmen şey yaparsınız. Ne diyelim onu biliyor musunuz? Hı. E, aslında elinizin ucunda tuttuğunuz, şöyle tutuyorsunuz ve bir küçücük kalmış kalem kadar. Bu da İnsanlık sizde kalacak. Hakkınızı alacaksınız. Çünkü bir yerde vicdan yapıp onu tamamen yok etmiyorsunuz. Bakın öyle bir kazancınız söz konusu ki eğer bu elde ettiklerinizle aslında onun hani derler ya, yaktım senin çıranı hesabı. Hani aslında orada bir onu zor durumda bırakacak bir noktaya geliyorsunuz. Ama bu tamamen sizin inisiyatifinize de kalacak. Bu tamamen sizin hayatınızda e, kendi iyiliğiniz ve kötülüğünüzün de olduğunu bildiğiniz o merhamet duygunuzun e, merhamet duygusu ağır basacak, öyle söyleyeyim size. Daha kötüsünü yapardım ama yapmadım diyeceksiniz. Resmen daha kötüsünü evet yapabilirdim ama yapmadım diyeceksiniz. Şimdi şöyle. Çok konuşmalar var. İnsanlar sizi takdir eder. Bir şey kazanacaksınız. İlahi yönden bir şey kazanacaksınız. Sen iyilik yap denize at o seni bulur derler ya. Siz bu insanın kazançlarınız sonrasında, kazanç diyorum, elde ettikleriniz sizden yana olacak, tamam mı? Yani aslında her ne yaşıyor olursanız olun, günün sonunda siz bu insanlarla şey yapacaksınız. Okey, tamam diyeceğiniz bir şey bu. Evet, ben e, bu insana da iyilik yaptım. İyiliğiniz de hiçbir şey yapmamak olabilir. Anlatabildim mi? Aslında o insan için çok da bir şey yapmaya değer değil zaten sizin için. Ama hiçbir şey yapmazsanız da e, o büyük bir şansa e, sahip olacak. Çünkü sizin ona yapabileceğiniz en ufak bir haklılığınızın kanıtı onun hayatını gerçekten kötü anlamda etkileyecek noktada. Küçülmüş zaten, milletin gözünde de küçülmüş. Ee, iş tarafınızla ilgili şuradaki büyük bir para, bir yere gidişiniz, milletin söz konuşması. Ama önünüzde bir sürü insanlar var. Herkes aynı şeyi söylüyorsunuz. Siz gerçekten savunduğunuz şey ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun ben bunu devam ettireceğim diyecek bir yapınız var. Şurada bir kazancınız çıkmış. Hmm. Mesela yüreğinizin ortası o kadar rahatlamış ki. Evliliğinizle ilgili de yine e, sizin önden çekip bir parayı da çekiştireceğiniz, e, şurada da ip gibi dizilmişler zaten, artık size hiçbir şey yapamayacak olan insanlar. Şurada başı siz tutuyorsunuz. Şu para sizinle geliyor. Bu sizin evlilik tarafınız, yuvanızın içindeki bereket. Bir mal alımı olabilir. Şuradaki güçlenme sonrasında evinize alacağınız bir para girişi olabilir bu. Maddi rahatlama olabilir. Bu milletin özellikle diğer insanın hakkında konuşacak oluşu var. Bak bu kadar da kötüymüş, bu kadar da kötülük yapmışcasına, yani öyle dercesine çıkmış açıkçası. O yüzden e, Boş konuşacaklar, siz çok takılmıyorsunuz. Daha çok karşınızdaki o insanın niyeti konuşulacağı için yüreğiniz, vicdanınız, bakın yattığınız zaman vicdanınız rahat çıkmış. En önemlisi de bu. Para kazancınız özellikle bana kalsın Şubat sonrasında bir yatırım yapacakmışsınız gibi. Fakat buradaki yatırım yaptıktan sonra hanenize girecek bir mal da var, para da var, ev almak gibi bir yatırım yapmak. Yani kazancın iki katına katladı da ben de araba aldım, taksite girdim. Belki taksitli bir alışveriş olabilir. Bilmiyorum. Tam bütün olarak böyle oh buradan aldım bir işte villa parası aldın değil. Yani burada bir kazanç arttı ama burası da mal girişi olarak göstermiş. Hatta bu insan, <laughs> buradaki insan bir şey yapmaya çalışmış hanenizde. Dedikodu laf gibi. Şuradaki insan öyle bir durdurmuş ki sen sus sen çık dışarı der gibi. Yani dostlarınız var arkadaşlar. Aile içerisindeki yaşanmışlıklar sonrasında sizin ana niyetiniz çok netleşmiş. Netleştiği için de aslında burada e, bazı şeylerin artık şey oluşu diyebiliriz. Ne diyelim ona? E, sizi tanıyorlar. İki, yani adım hadır elimden gelen budur diye bir laf vardır ya. Sizin artık adınızın e, elinizden ne kadarın geldiğinden farkındalar yani. Bak şimdi beklediğim para mücadelesi haberi var. Bu haber sana para getirir. Ben sizin rızık kapınızın açık olduğunu, Şubat sonrasında bir mal kazanımı sağlayacağınızı düşünürüm. Ev ile ilgili yüreğinizin ortasında iki kart çıktı. Bakın şimdi. Bu ikili doğru bir ikili, bu üçlü sonrasında ortak bir karar verir. Kesinlikle arkada bırakacağınız bir durum var. Ya üç kişiydiniz, ekart ettiniz, iki kişi kaldınız ama iki kişi başlayıp üçüncüsünün dahil olduğu bir durum bile olsa cesaret gösterip adım attıktan sonra önünüzü açıyorsunuz. Bu iki iki daha dört gerçekten. Haricinde işle ilgili e, kısım sonrasında da evinize çoluk çocuğunuzun mutluluğu ve huzuru için bakın önünüzdeki huzura ilerlemek, e, savaş, huzursuzluk, oradaki mücadeleyi geride bırakmak. Evladımın hayrına zaten gidiyorum ben, e, geride bıraktım. Bakın geride bırakmışlık var. Yeni bir yere taşınmak mıdır? Sen önden gidiyorsun. Yükün mü bu senin? Evi mi taşıdın? Değiştiriyor musun? Semt, muhit, ev, şehir. Ama bir değişim bile olsa bu hayrına, evladının hayrına her şekilde istediğim bir şeymiş gibi çıkmış açıkçası burası. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımla karşınızdayım. E, bunu da sadece, sadece sizin sayenizde yapabiliyorum. Hep diyorum bakın işte bugün pazartesi günü ta, e, tatile girdi çocuklar dedik. Zaten iki gündür farklı mekandaydım biliyorsunuz ki herkes sevdikleriyle görüştü. Sağ salim varsınlar evlerine inşallah. Daha dündü niyetimiz işte bak gördün mü? Okullar kapandı. Hop bakar mısınız okullar açılacak. Yani hayat zaman çok hızlı geçiyor. E, size yapılmış kötülükler elbette ki çok can yakmıştır. Birileri yüzünden bugün mücadeleniz çok büyüktür. Size yani herkes kadar mücadelesi olan sonuçta e, kişileriz. Dünyada bence herkes böyle ama kimi dinlesen dertli.
Şimdi senin derdin ona, onunkisi sana uymuyor. Birileri yüzünden başına ne gelmiş olursa olsun o insana beddua ederek kendini negatif besleme. Bil ki herkesin bir derdi var. Bir mücadeleyle geçiyor hayat, günler, ömür. O yüzden kendini negatif beslemeyesin ki e, negatif beslemeyesin ki kendini sürekli negatifte hissetmeyesin ki sonra umudunu yitirme. Boşu boşuna depresyona girme. Yani o yüzden diyorum, e, umudunu yitirdiğin zaman negatif düşünürsün. Bir de bedduayla oho sürekli kendini negatif besliyorsun. Bak gördün mü? İşte bunu yapacağına umudunu yitirmeden bil ki sağlığın el verdiği takdirde nasıl geçmişteki sıkıntıları geride bıraktın, bugünkü sıkıntıları da geride bırakacaksın. Yani hayat her zaman böyle arkadaşlar. Sağlıkla sınananlar bilirler. Rabbim de düşürmesin, kimseyi de sınamasın. Varsa hastalarınız bolca şifalar diliyorum. Kalan halloluyor, başı sağlık her şeyin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.